Can'ın karşısında pek varlık gösterememişsin bugün.
Öyle mi söyledi size? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Su.
Çok iyi görünüyorsun.
Çünkü çok iyiyim. Annem nişanda burada olacakmış.
Biliyorum, beni de aradı söyledi.
Babacığım,
Canım gel.
okul bitince
Hı hı.
Atilla Sinaner'in kızı olarak süs yastığı gibi bir kenarda oturmak istemiyorum.
Ben böyle olmanı istiyor muyum peki? Tabii ki olma. Şirkette işin hazır.
Hayır, öyle değil işte. Abim gibi oyalanmak için değil. Gerçekten bir işim olsun istiyorum. Bir iş kurayım istiyorum.
Kafanda neler var senin bakayım?
Güney'le bir şeyler düşünüyoruz ama daha netleşmedi.
Güney'le.
O da para koyacak, ben de koyacağım. Birlikte küçükten bir iş büyüteceğiz. Öyle konuşuyoruz.
Güney kendi planlarını senin aracılığınla mı iletiyor bana?
Hayır, hayır öyle değil babacığım, yanlış anladın. Biz senden hiçbir şey istemiyoruz.
Öyleyse
Ona çok güveniyorum baba. İş yapmak için de ondan daha iyi bir ortak bulamam.
senin bir ortağa ihtiyacın yok.
Elini tutarak yürüyecek bir arkadaşa ihtiyacım var. Onun hırsı, benim enerjim, birlikte harika işler yaparız.
Bak, her zaman arkanda olacağımı biliyorsun. Yeter ki kimse üzmesin seni.
Buna izin vermeyeceğim, merak etme.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.